Bir de iyi olduğunu mu söylüyorsun House? Neden kör kütük sarhoş?
Asanı yere bırak Harry Potter.
Bilmiyorum.
Tamam. Ölüme gel çocuk.
Ne?
Ölüme gel.
Kışkırttığın için insanların sana
Abrada kedabra.
farkındasın. Bara gittiğinde bir yanın birinin sana zarar vermesini istiyor. İnsanlar kendini ya yaptığı ya da yapmadığı cezalandırır.
İnanmıyorum çocuk.
Şimdi söyle bakalım. Sen neyi başaramadın?
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah.
Harry Potter.
And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Arkadaşlar, videomun bu kısmında bir tane karakter yaratamadım. Onun nedeniyle bu karakteri kullanıyorum. Lütfen idare edin.
Hastalardan.
Şu anda içtihat yazması bile bir şans.
Evet ama hafızası geri geldiğinde, ki biz de öyle olması için uğraşıyoruz, dava yazabilmeyi başaracak.
Şuradan bir kılıç alalım.
İletişimi koparmayalım.
Evet. Bugün bazı kişiler hayatta olmayabilir.
Dışındaki olaylar. Wilson da aynı kelimelerini kullandı.
Sevdiklerimiz hayatını maalesef kaybetti.
Arkandan tezgah kurmak en sevdiği aktivite.
Tamam, konuştuklarını düşünüyorsun.
Ama onlar bizim kalbimizde yaşıyor.
Konuşma nasıl geçmiştir sence?
Evet. Bugün Harry Potter öldü. Belki de hayatını kaybetti. Ve bir daha hiç gelmeyecek.
House için endişeleniyorum.
Ama sevgiyi asla yenemezsiniz.
Ben de. Bekleyemedin mi Wilson?
Bizi asla yenemezsiniz.
Eski evinde tek başına kalmak için daha çok erken değil mi?
<laughs> Şuna da bakın. <laughs>
Altından kalkacağından emin misin?
Ona yeni bir teklif ettim.
Evini tekrar alman lazım.
Ben bile ben onu evden daha yeni çıkardım.
House nasıldır biliyorsun.
Evet, o da olabilir.
Kendini mahveder. Sürekli gözetim altında olmazsa tekrar hap kullanmaya başlar. Onu sen kollayamayacaksan benim kollamam lazım.
Evet.
Sana güvenmiyorlar.
Stick, stick. Bu kısımda da kendim şarkı söyleyeceğim arkadaşlar çünkü şarkı bulamadım.
Başarısız olacağını düşünüyor. Bunlar onların korkusu mu yoksa senin mi?
Ne pink, pink, screams, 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 screams.
Işıkları açalım mı?
I can like it.
Beyninde.
Can't
Belki seninle ilgili konuştular.
me. I can't pink, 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 pink.
Ama konuşmanın şöyle geçmediğini var.
I like your pinky,
House için endişeleniyorum.
Neden?
I like your pinky, and next me
Okuldan çıktığından beri ilk kez tek başına kalacak.
Aşırı korumacı davranıyorsun.
like I can spring snake.
House'un pamuklara sarılmaya ihtiyacı yok. Bunu biliyorsun, yoksa evden çıkmasını istemezdim.
Tamam.
Arkadaşlar maalesef burada üzücü bir sahnemiz var.
Bu benimle ilgili bir şey galiba. Kendimi öküz gibi hissediyorum.
Aslında Draco Malfoy buraya gelip Harry'e asasını veriyor. İşte o sahne yapacağız.
Elbette nihayetinde Sam'le ben yalnız kalmak isteyeceğiz ama onu gafil avladım.
Harry Potter!
Doğru olan gerektiği kadar beklemesini, acelesi olmadığını söylemekti.
Potter!
Sorun ne yaptığın değil, nasıl yaptığın.
Arkadaşlıkta önemli bir şeydir bu. Bunu düzeltmem gerek.
Geri dönmesi konusunda konuşsana onunla. İletişimi koparma.
Bu sahnede biraz salacağım.
Hastayla ilgili bir onay sorunu var.
Bir dakika, tam burada değil.
Evet, burada.
Good night.
Hastayla ilgili bir onay sorunu var.
Wilson'la Kadir sahnesinin benim versiyonumda taburun işi ne? Ha?
Senin versiyonun berbat olduğu için sona erdi.
Söyler misin?
Tatlılık, ışık, doğru yolu seçeceğim inancı. Tabii tam Wilson'lık.
Ve bu şekilde iyiler tarafı kazanır.
Ben gelene kadar yapabilirsem ben
Görüşürüz.